Sevgili seyirciler, kısa kısa değerlendirmelere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Haliyle milletin gözü önündeyiz, ekranlardayız. Toplumun büyük bir bölümü sorunlu, dertli, beklentileri var. Bunları bizimle paylaşmak istiyorlar. Televizyona gelip gidip dertlerini aktarıyorlar. Yolda izde durduruyorlar. Yine geçenlerde bir arkadaş yolda durdurdu. Dedi ki, Ahmet Bey, ben sanayiciyim, sanayi üretim işiyle ilgileniyorum. Haliyle geçen yıllara göre bu yıl durumum biraz daha iyi, biraz daha düzeldi. Ticari faaliyetlerimde de bir belirgin gelişme var, olumlu gelişme var. Ben de kendi kendime şöyle bir hesap yaptım. Ya işte birkaç koyun aldım, yardım etme amacı ile. İşte devlete ait bazı kurumları ziyaret ettim. Yine yaşlıların, özürlülerin, sakatların olduğu kurumlara gittim. Ne hikmetse aldığım 3 koyun elimde kaldı. Yani yardım yapmak için ben yardıma muhtaç olan kişilere ulaşmaya çalışıyorum. İşimden, gücümden, zamanından fedakarlık yapıyorum. Gittiğim kurumlar yardımı kabul etmiyor. Neymiş? Canlı hayvanmış. Biz bunu yüzeceğiz, temizleyeceğiz. Ondan sonra kendilerine verecekmişiz. Ya ben bu hayır kurumlarını anlamış değilim dedi. Serzenişi var. Sinirli, gergin. Ya arkadaş, insanlar yardım yapacaklar. Yardım yapacakları yere bizzat gidecekler, yardımı götürecekler. Bu yardım yapacağımız koyun, keçi neyse bunlar canlı olduğu için bu yardımı kabul etmiyorlar. Ve ben de bu kişilere çok yoğun tepki gösterdim. Arkadaşlar, siz yardımla dönen bir kuruluş değil misiniz? Yardıma muhtaç değil misiniz? Yani yardım yapacak kişiler size canlı hayvan getirse bunları almaz mısınız dedim. Cık cık cak cak ettiler. Ne bileyim, orada yetkili bulamadılar. Bana garip geldi işin açıkçası. Yani bu yoğun kış şartlarında işte elimizden geldiği kadar işimiz gücümüz düzgün olduğu için 3-5 koyun alalım, getirelim, verelim dedik. Maalesef bu canlı hayvanları, bu yardımı kabul edecek kuruluş bulamadık diye hayıflandı. Benimle paylaştı. Ya arkadaş, bu kurumlar devlete ait kurumlarsa ve bunları valilik takip ediyorsa ya lütfen dedi, bunlara bir bakılsın edilsin. Neticede yardımla dönen bu kuruluşlar bu tarzda, bu nevi, bu önemli yardımları kabul etmeyecekler de neleri kabul edecekler dedi. Bizim aldığımız koyunlar elimizde kaldı. En nihayetinde merkezde bir başka yardıma muhtaç kurum bulduk. Ona güç bela verdik. Bu yardımları kabul ettiler. Ama bana çok manidar geldi. Çok içime sindiremediğim bir süreç. Açıkçası yardım yapacak insanların kafasında da bu süreç, bu ve benzeri gelişmeler ciddi soru işaretleri bırakıyor, bırakmalı dedi. Bu konuda da yaşadıklarını benimle paylaştı. Ben de sizlerle paylaşıyorum. Pazartesi tekrar buluşacağız.